Allah dünya hayatını anlatırken anlattığı şey peygamberleridir. Peygamberlerle beraber olanlardır. Peygamberlere verdiği vahiydir. Onların yaptığı davettir. Onların yaptığı kulluktur. İmanlarını, ihlaslarını ortaya koymalarıdır. Allah'ın rızasını kazanmalarıdır. Allah selam olsun buyuruyor ya Resullerimize, bütün Resullerimize selam olsun. Dolayısıyla bütün onlarla beraber olan müminlere selam olsun. Söyledim, bu Allah'ın yeryüzündeki projesidir. Eğer okuyup anladıysak, dinlediysek, aklımızı kullandıysak bunun böyle olduğunu görürüz ve anlarız. Yok falanca falan makamı kazanmış, falanca bütün bir şehri kazanmış, apartmanlar yapmış, binalar yapmış, memleketler fethetmiş. Allah onu anlatmıyor. Allah için o bir mana ifade etmiyor. Çünkü mülk Allah'ındır. Gelenler şöyle evler yaptılar, gelenler şöyle binalar yaptılar buyurur. Gelenler şöyle güçlüydü, kuvvetliydi, şöyle güzel işler yaptılar. Ama Allah'a iman etmedikleri için, peygamberlerimizi, ayetlerimizi yalanladıkları için onları toptan helak ettik buyurur. O bir mana ifade etmiyor. Allah'ın senden istediği şey nedir? Hazreti insan olmak, Hazreti insan olanlarla beraber olmak, Allah'a iman etmek, Allah'ın vahyine iman etmek, o vahyi gönlüne alıp onu yaşamak, sonra onu bütün varabileceği, ulaşabildiği yere ulaştırmak. Bütün hayat bundan ibaret. Bu Allah'ın insanlar için yeryüzündeki projesidir. Onun için herkes projeye davetlidir. Projeye dahil olmaya davetlidir. Allah'ın projesinde yer almaya çalışalım, yer bulmaya çalışalım. Her ne şekilde olursa olsun dışarıda kalmayalım. Ya öğrenen olalım, ya öğreten olalım, ya onlara yardım eden olalım. Hiçbir şey yapamıyorsak, elimizden hiçbir şey gelmiyorsa onları seven olalım. Ama Allah kimin gücünün neye yettiğini, yeteceğini en iyi bilendir. Hesaba çekecek olan da O'dur zaten. Hiç kimse benim böyle bir imkanım olmadı, senin projende yer alma imkanım olmadı ya Rabbi diyemez. Allah bu imkanı bütün kullarına tanır.
Evet, hayatı Allah'a göre anlamamız gerekir. Allah'ın Resullerine göre anlamamız gerekir. Böyle anlamadıksa Allah'ın bize anlatmak istediğini anlamak istemedik demektir. Kendi bildiğimiz yola gideriz ya da birilerinin bize öğrettiği atalarımızın yoluna, başkalarının yoluna saparız ki o Allah'ın yolu değildir. Allah bizi yolundan ayırmasın.
Amin.
Allah bize projesinde yer versin.
Amin.
Projesinde yer alanlardan eylesin.
Amin.
Vahyini taşıyanlardan eylesin.
Amin.
Taşıyanlara yardım edenlerden eylesin.
Amin.
Taşıyanları sevenlerden eylesin.
Amin.
Allah bizi huzura alırken peygamberlerini, nebilerini, resullerini hesaba çektiği gibi, ikram ettiği gibi ikrama nail eylesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.